Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Emir var ve onun arkadaşları var. Bugün sizlerle Livik'te şov yapacağız, değil mi Emir'im? Şuraya lan oyun kasıyor. Ne oluyor lan? Bir yere kaldım ben burada. Ha, tamam. Tamam arkadaşlar. Silah buldum ben. M dört buldum, iyi. Yakıt bidonu varsa yakıt bidonu da alın. Lootunuzu iyice ne yapın, ben koruyorum sizi. Emir kan Emir kalana yani kanala abone olsunlar mı? Aferin sana. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar her zaman böyle Emir Gül'le falan YouTube videosu çekeceğim. Adamlar var. Sakin. İnternet kasıyor lan adamlar. Size doğru geleyim mi? Hay, helal. Helal elinize. Arkada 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 sıkıyor. Gelin gelin. Üçü alın, üç numarayı alın. Dur. Üç numara öldü, dur. Ben şu evden onu indireceğim. Bak salın bana onu. Dur. Adam nerede? Kayada mı? Neredeler lan bunlar? Kayadalar mı? Bu deli gibi sıkıyor lan.
Gel Emir'im. Adam geliyor. Emir git arkada hemen canlı bas, tamam mı abi? Git canlı bas, canlı bas, canlı bas. Sakin ol. Orada ben adamı gördüm. Nerede adam? Lan lan Emir yedirttim, gel kurtar. Ona sıktım da biraz. Aferin sana. Sen kendi gösterme Emir fazla. Onlar gelecek, biz niye gidelim? Emir bak adam o kulübenin içinde. Küçük kulübenin. Herhalde orada. Bana oradan sıkıyor. Canlı bas Emir'im. Vallahi başka sağlık şeyim kalmadı. Sen, sen al enerji içeceğini, sen iç. Beni boş ver. Uy deli gibi. Oha! Geldiler. Emir'im alırsın Emir'im al. Helal. Emir seni izliyoruz genç. Beni bitirdi ya. Bak benim notumda beş elli altı var. Al onu al. Arkadaşına gidiyor bak. Aşağıdakini öldür. Aşağıdakini bitir. Onun arkadaşı da vardı ama gitmiştir herhalde. Nereye gitti onun arkadaşı?
Oy oy oy. Nereden sıktın lan? Eve gir, eve gir, eve gir. Bak arkadaşı var dedim sana. Bilmiyorum ki. Herhalde bence o evde değiller. Kendini fazla gösterme abi. Arkadaşlar adamlar deli gibi oynuyor. Biz ne yapalım? Gördünüz mü? on ikinci sezon geldi ha. Ama Emir güzel oynadığı için yendi. Ah helal Emir sana. Yo iki numarayla dört numara da güzel oynuyordu. Aferin size. Emir ben sana ilk başta dedim o oyun onu bitirecektin ki tek kişi kaldı. Helal adam. Ha orada da var, o evde de bir tane var. Ya ya orada değil, orada değil, o diğerinde mavide. Mavide bak göster kendini. Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Çık bak o diğer cama geç. Heh. Mavide ben gördüm o adamı. Bak git git oğlum, bak önüne git. Bak cama git, cama git. Bak önündeki evde. O değil onun yanındaki. On, o değil onun yanındaki. Aa bu deminki baktığın evde. Sen o adama sıkınca o kendini gösterdi. Oy oy oy. Kitin varsa kitini bas abi. Adam bu oyun alanına geliyor. Adam geldi. Lan! Lan onun canı birdi lan. Neyse boş ver. Sağlık olsun.
Adam cam bastı lan. Aynen. İsteyedik mecbur arkadaşlar. Ama bak çocuklar güzel. Ben bot gibi oynuyorum. Emir ben şimdi yeni kanal Emir ben şimdi yeni kanal açtım, tamam mı? Bak şimdi bu bu videoyu kendi ka- yeni kanalıma atacağım. Abone olun, tamam mı? Bak, büyük K büyük Kadir, gerisi küçük A. Sadece K büyük Kadir boşluk A büyük Akış. Evet. Yok, Kadir'in K'si büyük. Akış'ın da A'sı büyük. Gerisi E. Aynen. Bak yok bak. K bak. Bana bak, bir dinle beni. Bak şimdi Kadir var ya Kadir. Onun K'si büyük. Gerisi küçük. Akış'ın da A'sı büyük, gerisi küçük. Yazın hatta şimdi çıkın yazın. Gözükür. Ben de videoyu paylaşayım şimdi, tamam mı? Tamam, videoyu kapatıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.